Theruningman, Koşan Adam, 2025'in gerçeği. Bir adam koşuyor. Sadece hayatta kalmak için değil, kendini anlatabilmek için. Toplumun alkışladığı her adımı ekran başında milyonlar izliyor. Ama kimse onun neden kaçtığını sormuyor. 2025'in karanlık geleceğinde gerçek artık sadece yayında gösterilendir. Devletin kontrolündeki medya halkı bir yarışa hipnotize etmiş, gerçeklik, kan ve reyting arasında sıkışmış bir tiyatroya dönüşmüş ve o tiyatronun ortasında Ben Richards adında bir adam nefes nefese koşuyor. Theruningman 2025 sadece bir aksiyon filmi değil, içinde bastırılmış öfkenin, adalet arayışının ve bireyin sistemle savaşıp insan kalma çabasının hikayesidir. Yönetmen Edgar Wright distopyayı bir eğlence gibi değil, bir uyarı gibi sunuyor. Parlak neon ışıkların ardında çürümüş bir toplum duruyor. Seyirci olmayı seçmiş, sesini unutmuş, vicdanını reytinge satmış bir toplum. Glen Powell'ın canlandırdığı Ben Richards karakteri önceki versiyonlardan farklı olarak sadece bir kahraman değil, bir baba, bir suçlu ilan edilmiş. Masum bir kurban ve bir umut taşıyıcısı. Koşarken sadece mermerlerden değil, kendi korkularından da kaçıyor. Her adımında geçmişiyle yüzleşiyor. Sustukları için acı çekenlerin, sesini çıkaranların yok edildiği bir dünyada sesini duyurmanın bedelini ödemeye hazır biri. Film eğlence adı altında yapılan zulmü gözler önüne seriyor. Seyirci bu acımasız şovu izlerken gülüyor, tezahürat yapıyor ama soru şu: biz bu dünyadan ne kadar farklıyız? Bugün biz de sosyal medyada başkalarının düşüşünü izlemiyor muyuz? Başkalarının acısı ekranımıza düştüğünde biraz daha eğlenmiyor muyuz? Wright'ın yönetmenliğinde film bir distopyadan fazlasına dönüşüyor. Bir ayna. Bize tuttuğu bu aynada sadece geleceği değil, bugünü de görüyoruz. Theruningman 2025 seyirciye sadece kim kazanacak sorusunu değil, çok daha derin bir şeyi soruyor. Sen kimin tarafındasın?
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.